Değerli dostlar, selamlar. Öncelikle videoları beğenir, yorum yapar, paylaşırsanız çok sevinirim. Kanala da abone olursanız çok çok sevinirim. Şimdi ekonomik ve siyasal gelişmeleri hep beraber takip ediyoruz. Çünkü hepimizin geleceğini yakından ilgilendiren gelişmeler bunlar çünkü. Bakınız, piyasaya yapılan zamları zaten paylaşıyoruz. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından öğrenci yurtlarına, çaya, mazota, benzine bugün artık Ankara'da bir simit yirmi T L olmuş durumda. İş bu noktaya geliyor. Sadece bunlarla sınırlı kalmıyor. Bakın sadece iki gün içinde resmi gazeteyle yayınlanan şu iki günde bu kadar siyasal işte olaylar olurken arka planda gerçekleşenler ne oluyor? Bir taraftan da orta vadeli plan açıklandı. iki bin on bir yılında Erdoğan'ın büyük e, sükseli e, paylaşımlarıyla, sözleriyle iki bin yirmi üç yüzüncü yıl hedefleri açıklanmıştı. Hiçbiri tutmadı. yirmi dört oldu olmadı, iki bin yirmi beş oldu olmadı. Şimdi iki bin yirmi beş yılında gelecek orta vadeli planı açıklıyorlar. iki bin on birde açıkladıkları hedeften eser yok. Yani biz on bir yıl içerisinde hiçbirini yapamadık. Gelecek yıllarda da yapmak gibi bir, yapabilmek gibi bir kabiliyetimiz yok diye de ilan ediyorlar. Ve bir taraftan dediğimiz gibi iki gündür resmi gazete kararlarıyla açıklanan arka arkaya vergi artışları ve bazı kalemlerdeki zamlar. Öğre-, yurt dışı çıkış harcı biliyorsunuz daha önce arttırılmıştı ve şimdi yedi yüz on T L'den bin T L'ye çıkarıldı yurt dışı çıkış harcı. Bununla ye-, kaldı mı? Kalmadı. Silah ruhsatlarına, bedellerine zam yapılmıştı. Deniz araçlarının işte Ö T V'si arttırılmıştı. Bunlarla kaldı mı? Kalmadı. Yetmiyor. Damga vergisi arttırıldı. Bazı ruhsatlarda izin bedelleri arttırıldı ve yetti mi? Yetmedi. Hala bununla ilgili birçok karar devam ediyor. Basit usule tabi bazı işletmelerde gerçek usule tabi kılındı. Bakınız, zamlar, vergi artışları, satılan varlıklar, bu arada onlar da devam ediyor sürekli. Hatta orta vadeli planda köprü ve yolların da satışının gündeme gelebileceği iddia ediliyor. Dediğimiz gibi zam, vergi, varlık satışı ve çalışanlara daha az ücret. Bir ay, iki ay, altı ay, bir yıldan bahsetmiyoruz. Uzun yıllardır hem bu kalemlerde zam, vergi devam ediyor hem de çalışanlar bu süreçte daha az ücret alıyor. Sonuç, ekonomi daha kötüye gidiyor. Alınan kararlar hala zamma devam, hala vergi artışına devam ve buna rağmen borçlanma artıyor, bütçe açığı artıyor. Bu kadar çekilen sıkıntıya rağmen ekonomide hiçbir şey düzelmiyor. Takdir sizlerin.